Merhabalar, ben Antalya'dan Profesör Doktor Gülser Öztunalı Kayır. Ee, kırk yıldır kadına yönelik şiddetle ilgili çalışıyorum. Antalya'da Kadın Danışma Merkezi ve Dayanışma Derneği'nin gönüllüsüyüm. Ee, bu Günebakan Derneği'nin e, kampanyasına e, her türlü desteği vermeye hazırız. E, belediyelerin e, yasayı uygulamasını, kadın sığınakları ve danışma merkezleri açmasını talep ediyoruz. Kadına yönelik şiddet Antalya'da da, Mersin'de de, Adana'da da e, son yıllarda, son aylarda iyicene e, artmıştır. Kadın ölümleri artmıştır. Neredeyse her gün en az üç kadın öldürülüyor. Bunun için İstanbul Sözleşmesi'nin de gereğini yaparak belediyelerimizin kadına yönelik şiddetle mücadelesi görevini yerine getirmesini istiyoruz.
Kadınlar şiddetle baş başa bırakılmasın. Bunun yolu sığınma evleri ve danışma merkezleri açmaktan geçiyor. Bu
Ülkemizde artan kadın şiddeti ve cinayetlerine dur demek için bütün yerel yönetimlerden kadın sığınma evi ve danışmanlık merkezi açmalarını talep ediyorum.